Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal. Bu videoda sizlere Mars Retrosu'nun hem Türkiye hem de burçlar üzerine ne gibi etkileri olacağını, aynı zamanda bu etkilere karşı bizler nasıl önlemler alabiliriz bunları detaylıca anlatıyor olacağım. Mars Koç burcundayken fevri, aceleci, sabırsız, sadece içgüdüsel hareketlerde bulunuruz. Şimdi Mars Koç'tayken evet bu etkileri veriyor. Demek ki Mars retro duruma geldiğinde artık bu etkileri biz daha zararlı bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Yani belki çok daha fazla fevri davranışlarda bulunacağız, düşünmeden hareket edeceğiz, tartışmalara, kavgalara çok açık olacağız, çok daha içgüdüsel davranacağız. Belki hiç tartışma çıkartmayacağımız bir konuyla ilgili o kadar içgüdüsel davranacağız ve kendimizi sanki saldırı altında hissedeceğiz ki karşımızdaki insanlara karşı da böyle saldırgan tavırlar edinebiliriz. Buna biraz dikkat etmeniz yönünde sizleri uyarmak istiyorum. Hatta özellikle trafikte ve sokakta tartışmalara da aslında hiç hiç girmemeniz gerekiyor. Çünkü Mars Koç'ta retrodayken çok zararlı bir enerjidir. Yani siz belki kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz ama karşı tarafa, karşı taraftan çok daha fazla ve beklemediğiniz şekilde zararlar görebilirsiniz. O nedenle birazcık dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Mars bizim motivasyonumuzdur. Hayata karşı ortaya koymuş olduğumuz enerjimiz bizim mücadele gücümüzdür. Bu süre içerisinde yani Mars retrodayken on Eylül ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında böyle mücadele gücümüzün biraz daha düştüğünü, daha isteksiz olduğumuzu, daha enerjisiz olduğumuzu fark edebiliriz. Bu iki iki buçuk aylık bir süre içerisinde evet bunlar normal etkiler. Hepimiz bunları yaşayacağız büyük ihtimalle ama size tavsiyem böyle işte benim motivasyonum yok, enerjim yok, işte hiçbir şey yapmak istemiyorum moduna çok fazla girmemeniz olacak. Çünkü yani böyle çok kısa da bir süre değil. iki buçuk ay boyunca düşünsenize hedeflerinizde yapmanız gereken işlerle ilgili hiçbir adım atmıyorsunuz. Veya atmak, atmaya çalıştığınız adımlara çok isteksiz bir şekilde atıyorsunuz. Yani bu size uzun vadede birçok anlamda zarar getirebilir. Benim size tavsiyem evet biraz motivasyonunuz düşük, enerjiniz düşük, okey kabul ediyorum. Ama burada yani kendinizi biraz daha zorlamanız gerek. İşte enerjiniz düşükse benim enerjim düşük deyip bırakmak yerine ufak ufak da olsa adımlar atmanızı aslında ben size tavsiye ediyorum. Tabii burada bahsetmiş olduğum adımlar yeni adımlar değil. Yapmanız gereken sorumluluklardan bahsediyorum. Yani belki uzun zamandır bir projenin içerisindeysiniz ama artık hani uzun zamandır olmasına rağmen şu anda size bir bıkkınlık gelebilir veya hiçbir şey yapmama isteği gelebilir. Ona birazcık dengelemeniz gerekecek açıkçası. Çünkü her şeyi dediğim gibi bırakmaya çok meyilliyiz. Yani sadece işte yatıp uyumaya, oturmaya, böyle tembellik yapmaya çok meyilli olacağız. Birazcık bu ruh haline girmeden biraz daha hareketlerimizi kendi en azından hani gücümüzü burada devreye sokarak hareketlendirmemizde fayda olacak. Mars Retrosu'nda aynı zamanda kendi gücümüzü, işte işlerimizdeki başarımızı, hedeflerimizi ilerleyebiliyor muyuz, bir şeyler yapabiliyor muyuz, biz ne kadar başarılıyız, ne kadar becerikliyiz, tüm bunları sorgulayabiliriz. Hatta işin biraz kötü noktası Mars retro durumdayken de böyle kendimizi çok aşağıda görmeye özellikle bu konularda çok yatkın olacağız.
Yani aslında ben çok güçlü bir insan değilim, çok başarılı değilim. Bak işte hiçbir şey benim elimden gelmiyor. Sürekli olarak bir adım atıyorum ama adımlarım hiçbir şekilde beni bir yere taşımıyor, ileriye götürmüyor gibi böyle kendi kendimize kuruntular yapmaya da aslında meyilli olacağız. Size şunu söylemek istiyorum. Ya bu iki buçuk ay boyunca aslında herkes böyle düşünüyor olacak. Yani bu size özel bir şey olmayacak. O nedenle kendinizi boş yere yıpratmayın. Evet, kendinizi belki güçsüz hissedeceksiniz. İşte işle ilgili belki yaptıklarınız hepsi boşa gidiyor gibi gelecek. Sanki böyle boşa kürek çekiyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Ama unutmayın ki aslında yaptığınız hiçbir şey boşa gitmiyor olacak. Size sadece öyle geliyormuş gibi olacak. Mars Retrosu'ndan sonra aslında yaptıklarınızın böyle karşılığını yavaş yavaş almaya başlayacaksınız. Bunu özellikle de hedeflerle ilgili söylüyorum. Eğer ki bir hedefiniz varsa işle ilgili, kariyerle ilgili lütfen bu süre içerisinde işte ben ne yaparsam yapayım olmuyor, boşa gidiyor düşüncesine girmeyin. Aksine kendinizi ayağa kaldırın ve mücadele etmeye devam edin. Şimdi isterseniz Mars Retrosu ülkemizi nasıl etkileyecek birazcık da bunlardan bahsedelim. Mars Retrosu Türkiye'yi onuncu evi üzerinden etkili olacak ve onuncu ev konuları ülke haritalarında daha çok işte ülkeyi yöneten kişileri gösterir. Aslında yani tüm yöneticileri kapsar burada ama daha çok mevcut iktidar partisini de gösterir. Aynı zamanda burada kanun koyan kişiler, kanunları uygulayan kişiler, hakimler, yargıçlar ve avukatlarla ilgili de bize bir takım bilgiler verir. Demek ki bu süre içerisinde kanunlarla ilgili, yasalarla ilgili belki bir takım değişiklikler olabilir. Ve bu değişiklikler de aslında Mars Retrosu'nda ve Koç'ta olduğu için çok fevri bir şekilde uygulanabilir veya aniden bir şekilde ortaya kanun değişiklikleri çıkabilir. Bu çıkan kanun değişiklikleriyle ilgili bir takım fikir ayrılıkları olabilir. Toplumda bir şekilde kutuplaşmalar meydana gelebilir. Buna biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Mars Retrosu aynı zamanda ülkemiz için ithalat, ihracat ve ticaret konularıyla, yurt dışı konularıyla, uluslararası ilişkilerle ilgili dikkat etmemiz yönünde bizleri uyarıyor aslında. Yani bir takım burada kısıtlamalar gelebilir, ambargolar belki gelebilir. Yurt dışında ticaret yapıyorsak eğer bu ticarette bir takım aksaklıklar ortaya çıkabilir. Ya da fevri ve aniden verilmiş kararlardan ötürü uluslararası ilişkilerimizde böyle bir takım aksaklıklar ve sorunlar ortaya çıkabilir. Şimdi isterseniz ilk burcumuz olan Koç burcu ile başlayalım. Bakalım Mars Retrosu koçları nasıl etkileyecekmiş? Sevgili Koç burçları, Mars Retrosu sizleri birinci evinizden etkili olacak. Yani burada bedensel sağlığınız ve ilişkilerinize çokça dikkat etmeniz gereken bir süreç sizleri bekliyor olacak. Burada sağlığımıza, evet, beslenme düzenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir rahatsızlığımız varsa eğer doktora gözükmemiz gerekiyor. Bunları zaten yapmamız gerek. Ekstradan herhangi bir operasyon yaptırmayı düşünüyorsanız lütfen bu operasyonları eğer mümkünse ertelemeye çalışın. Çünkü bu süre içerisinde yaptırmış olduğunuz operasyonlar istediğiniz gibi olmayabilir, istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Aynı zamanda sizi ilişkilerle ilgili de uyarmak istiyorum. Burada özellikle işte bir partneriniz varsa partnerinizle ilgili veya eşiniz varsa eşinizle ilgili uyarmak istiyorum.
Çünkü çok fazla öfkeli davranışlarda bulunabilirsiniz, fevri hareketlerde bulunabilirsiniz ve belki hiç ortada bir sebep yokken tartışmalar çıkartabilir ve ilişkinize zarar verebilirsiniz. Lütfen biraz daha sakin kalmaya çalışın, kendinizi dengelemeye çalışın. Bir kere şu konuyla ilgili sizi uyarmak istiyorum. Mars Retrosu süresince çıkartmış olduğunuz kavgalar aslında sizin geçmişte böyle takılmış olduğunuz, işte kafanızda kurmuş olduğunuz ama bir türlü karşınızdaki kişiyle bunu konuşmadığınız bir konudan ötürü çıkacak büyük ihtimalle. O nedenle böyle çok fazla geçmişe takılıp böyle kafanızı kurcalamak yerine daha fazla böyle kendinizi akışa bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü geçmişin sorunlarını çözmek için Mars Retrosu hiç uygun bir süre değil. Aksine yani ilişkiyi bitişe sürükleyebilecek bir durum olacak bu. Yani ne yapacağız burada? Demek ki ilişkimize, partnerimize böyle çok fazla kafamızı yormamamız gerekiyor. İş hayatınız varsa biraz daha iş hayatınıza, hedeflerinize burada odaklanabilirsiniz veya spor yapabilirsiniz. Sevgili boğa burçları, Mars Retrosu'nda sizlerin dikkat etmeniz gerekecek olan nokta ise ruh sağlığınız ve bedensel sağlığınız olacak. Aynı zamanda ise arkanızdan dönebilecek bir takım oyunlar, dolaplar, dedikodular ve düşmanlıklar olacak. İlk önce ruh sağlığınızdan ve beden sağlığınızdan birazcık bahsetmek istiyorum. Bu süre içerisinde bağışıklık sisteminize biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Beslenmenize ve uyku düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bunlardan kaynaklı olarak bağışıklık sisteminize düştüğü için hastalıklara yakalanmaya çok açık bir sürede olacaksınız. Burada ufacık bir rahatsızlığı bile belki daha geç geçirebilirsiniz Mars Retrosu'ndan dolayı. Yani ufak bir soğuk algınlığıdır, belki nezledir ama siz bunu daha uzun vadede iyileştirebilirsiniz. Ve ruhsal sağlığa gelince de işte arkanızdan duran bir takım dedikodular kulağınıza gelebilir. İnsanların kötülükleriyle yüzleşebilirsiniz. İşte bu sebepten biraz daha öfkelenmeye ve içinize dönmeye, kendinizi yalnızlaştırmaya meyilli olacaksınız. Benden size tavsiye bu süre içerisinde kendinizi yalnızlaştırmaya, kabuğunuza dönmektense belki ihtiyacınız varsa profesyonel destek alabilirsiniz. Herhangi bir psikolog olur, astrolog olur, işte yaşam koçu olur, artık nasıl bir destek almak istiyorsunuz tamamen size kalmış. Diyorsanız ki ben profesyonel destek alacak herhangi bir durumum yok şu anda. Yakın dostlarınız, arkadaşlarınız ve anne babanızdan da bu konuda destek alabilir, dertleşebilirsiniz. Çünkü bu süre içerisinde işinize kapanmaktansa kendinizi daha çok ifade etmeye, daha çok paylaşımlarda bulunmanız gerek. Sevgili ikizler burçları, Mars Retrosu'nda arkadaşlarınızla, dostlarınızla ve sosyal çevrenizle olan iletişiminize biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü farkında olmadan insanların kalbini kırabilirsiniz, böyle fevri davranışlarda bulunabilir, arkadaşlıklarınızı yıpratabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki on birinci ev konuları bizim hayattan beklentilerimizdir, kendimize koymuş olduğumuz hedeflerdir. Belki bu süre içerisinde hedeflerinizle ilgili böyle birazcık karamsarlığa kapılabilirsiniz. Veya hiçbir şey yapasınız gelmeyebilir, kendinizi ve motivasyonunuzu çok düşük hissedebilirsiniz.
Ama unutmayın ki bu Mars Retrosu yaklaşık iki iki buçuk ay kadar sürecek ve bu süre boyunca da bu etkiler mevcut olacak. Yani o nedenle dışarıdan gelecek bir motivasyondansa kendi iç motivasyonunuzu yükseltmeniz gerekiyor. Eğer kendinize bir hedef koyuyorsanız hedefiniz doğrultusunda kendinizi zorlayarak bile olsa adımlar atmanız gerekiyor. Mars Retrosu için benim sizlere tavsiyem arkadaşlık ve dostluk ilişkilerinize sakin olmalı. Herhangi bir tartışmanın çıkabileceği veya tatsızlıkların çıkabileceği konu ve ortamlardan uzak durmanız olacak. Aynı zamanda ise hedeflerinizle ilgili eğer ki mücadele etme gücünüz çok düşükse lütfen iç motivasyonunuzu ve mücadele gücünüzü kendiniz arttırın. Herkes kendisini nasıl böyle kamçılayacağını, nasıl o gücünü arttıracağını daha iyi bilir. Siz de burada kendi tekniklerinizi kullanarak biraz daha hedeflerinizle ilgili zor bile olsa adımlar atmaya çalışın. Sevgili yengeç burçları, Mars Retrosu sizleri onuncu evinizden etkili olacak. Yani iş hayatınız, kariyer hayatınız, patronlar, aslar, üstler, ebeveynlerle ilgili ufak tefek aksaklıklar ve sıkıntılar yaşayabiliriz. Şimdi burada bize ne bekliyor diyecek olursanız da hemen size şunu söyleyeyim. Öncelikle patronlarınızla, işte sizden yukarıda çalışan, üst pozisyonda çalışan birileri varsa bu kişilerle olan iletişiminize bu süre içerisinde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde böyle öfkeli, fevri, kavgacı, tartışmacı tavırlardan uzak durmanız gerekiyor. Siz uzak dursanız bile karşınızdaki insan size böyle tartışmacı bir tavırla gelebilir. Hiç kimseye uymanızı bu süre içerisinde tavsiye etmiyorum. Çünkü elinde sonunda zararlı çıkacak olan kişi siz olabilirsiniz. Burada biraz daha sakin kalmaya, biraz daha olayları böyle işte yatıştıran taraf olmaya özen göstermeniz gerekiyor. Aynı zamanda ebeveynlerinizle olan iletişiminize de bu süre içerisinde dikkat etmeniz gerekiyor. Belki eskiden sıkıntı yaratmış bazı konular tekrardan gündeme gelebilir ve bu da sizin böyle birazcık sinirlerinizin bozulmasına, birazcık böyle gerginlik yaşamanıza sebep olabilir. Lütfen biraz sakin kalmaya çalışın. Unutmayın ki bu geçici bir süreç. Yani iki iki buçuk ay kadar sürecek bir süreç. Burada ne kadar kendinizi dizginleyebilirsiniz, ne kadar sakin tutabilirsiniz aslında o kadar sizin faydanıza olacak. Hem iş hayatınızda hem de aile hayatınızda bir sorun yaşamayacaksınız. Sevgili aslan burçları, Mars Retrosu'nda eğitim hayatınızla ilgili bir takım yavaşlamalar, bir takım aksaklıklar ortaya çıkabilir. Belki yeni bir eğitime başlamak istiyordunuz. Başlamış olduğunuz eğitim belki istediğiniz, umduğunuz gibi çıkmayabilir. Şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer ki eğitiminize Mars Retrosu'ndan önce başladıysanız işte burada biraz motivasyon düşüklüğü yaşayabilirsiniz. Belki işte eğitime odaklanmakta bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama bunu bence siz kendi işte iç disiplininizle yönetebilirsiniz. Ama yok ben yeni bir eğitime başlayacağım diyorsanız da lütfen Mars Retrosu içerisindeyken yeni bir eğitime başlamayın. Çünkü başlamış olduğunuz eğitim sizin umduğunuz gibi çıkmayabilir. Belki almak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeylerle uyuşmayabilir. O nedenle tatmin olmayabilirsiniz. Birazcık burada eğitimle ilgili, yurt dışı konularıyla ilgili bir takım ertelemelere gitmenizde fayda olacak.
Aynı zamanda bu süre içerisinde yurt dışı ile ilgili de konulara birazcık daha dikkat etmeniz gereken bir süreç olacak. Bir şey almak, bir şey satmak veya yurt dışı seyahatleri yapmak için de çok uygun bir dönem olmayacak. Sevgili Başak Burçları, Mars Retrosu sizleri parasal konularda etkili olacak. Alacaklar, verecekler, borçlar, krediler, bankalar, sigortalarla ilgili bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu süre içerisinde özellikle gereksiz harcama yapmaktan kaçınmanız gereken bir süre olacak sizler için. Borç almak, borç vermekle ilgili de bir takım aksaklıklar olabilir. Yani aldığınız borcu belki ödemekte zorlanabilirsiniz veya birisine borç verirsiniz, o size borcunu ödemez veya geç ödeyebilir. Sizlere tavsiyem Mars Retrosu'nda çok fazla böyle parasal konularla ilgili hareket etmemeli. Yani mevcut düzeninizi korumaya çalışmalısınız. Özellikle de bu gereksiz harcamalar konusunda dikkatli olmalısınız. Mars Retrosu'nda sizlere tavsiyem şu süre içerisinde parayla ilgili çok fazla hareket etmemeli ve elinizdeki parayı tutmanız olacak. Sevgili terazi burçları, Mars Retrosu'nda sizlerin dikkat etmesi gereken konu ise ikili ilişkileriniz olacak. İkili ilişkilerde tartışmalara, fevri hareketlere ve aniden atılmış adımlara biraz dikkat etmeniz gerekecek. Burada özellikle eğer bir partneriniz varsa, bir ilişkiniz varsa herhangi bir tartışmaya girmemeye, öfkeli tavırlarda bulunmamaya özen göstermeniz gerekecek. Aynı zamanda bu süre içerisinde, yani yaklaşık iki iki buçuk ay içerisinde yeni bir ilişkiye başlamamalı, herhangi bir iş ortaklığı kurmamalısınız. Benim sizlere tavsiyem Mars Retrosu'nda herhangi bir yeni ilişkiye ve yeni bir ortaklığa başlamamanız olacak. Çünkü bu süre içerisinde başlatmış olduğunuz her yeni ilişki sizleri birçok anlamda yıpratabilir ve istediğinizi bulamayabilirsiniz. Sevgili Akrep burçları, Mars Retrosu'nda iş hayatınız ve günlük hayatınızın stresini dengelemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla öfkeli olabilirsiniz, çok sabırsız, çok aceleci davranabilirsiniz ve bu da sizin bedensel sağlığınıza etki gösterebilir. Bu süre içerisinde benim sizlere tavsiyem biraz daha yavaşlamalı, frene basmalısınız. Herhangi bir şekilde stres yaptığınız bir durum varsa bunu biraz daha böyle ertelemeli. Yani çok fazla olayı irdeleyip kendinizi yıpratmaktansa daha sonra daha sakin bir kafayla üzerine gitmelisiniz. Sevgili yay burçları, Mars Retrosu sizi aşk, ilişkiler, flörtler ve çocuklarla olan ilişkiler yönünden etkili olacak. Bu süre içerisinde çok fevri hareketlerde, öfkeli hareketlerde bulunabilirsiniz. Bir ilişkiniz varsa ilişkinizde belki gereksiz tartışmalar çıkartmaya yakın olabilirsiniz. Lütfen biraz daha sakin kalmaya çalışın. Çünkü dediğim gibi biraz daha böyle hani bir şeyleri bitirmek, kopartmak enerjisinde olabilirsiniz ve belki ilişkinizi de sonlandırabilirsiniz bu süre içerisinde. Benim sizlere tavsiyem Mars Retrosu boyunca biraz daha sakin kalmalı. Herhangi bir şekilde bizi öfkelendirecek veya kızdıracak durumlardan kaçınmamız olacak. Sevgili Oğlak burçları, Mars Retrosu'nda ev, yuva, aile ile ilgili bir takım aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu süre içerisinde özellikle ailenize tartışmalara girmemeli ve öfkeli davranışlarda bulunmamalısınız.
Belki ev satmak, ev almak veya ev taşımak istiyordunuz. Bu süre içerisinde dediğim gibi biraz daha ertelemenize fayda olacak. Çünkü işler istediğiniz gibi gitmeyebilir, bir takım gecikmeler yaşayabilirsiniz. Mars Retrosu'nda benim sizlere tavsiyem ise ailenizle olan iletişiminize biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde öfkeli ve kavgacı tavırlardan uzak durmanız gerekiyor. Bir de evle ilgili herhangi bir yeni adım atmayın. Taşınmakla ilgili, ev dekore etmekle ilgili sonrasında pişmanlık duyabilirsiniz. Sevgili Kova burçları, Mars Retrosu'nda iletişiminize çokça dikkat etmeniz gerekiyor. Akrabalar, kuzenler, kardeşlerle olan tartışmalara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu süre içerisinde farkında olmadan böyle istemediğiniz sözler sarf edebilirsiniz ve tartışmalara sebebiyet verebilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem Mars Retrosu boyunca çokça böyle sakin olmalı. Biraz daha böyle sorunları kavgayla, bağırışla çözmektense daha sakin konuşarak çözmeye çalışmalısınız. Çünkü Mars Retrosu'nun sizin üzerinizde etkileri böyle biraz daha sesimizi yükselterek konuşmak olacak, fevri hareketler ve fevri adımlar olacak. Dediğim gibi benim size tavsiyem daha sakin olmak. Eğer ki çözemeyeceğiniz bir konu varsa da ertelemek olacak. Sevgili balık burçları, Mars Retrosu sizlere biraz daha parasal konulardan etkileyecek. Burada alacaklar, verecekler, işte işinizden elde etmiş olduğunuz kazançla ilgili bir takım gecikmeler yaşayabilirsiniz. Benim sizlere Mars Retrosu için tavsiyem ise gereksiz harcamalardan uzak durmanız olacak. Herhangi bir şekilde iş değişikliğine gitmemeniz olacak. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarımı da yorumlar kısmına bırakıyor olacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.